Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Kazım Ağa yaşananlardan sonra Suna'nın yalıda kalmasını istemeyecek. Suna yine bu durumdan çok etkilenecek arkadaşlar. Hatun Hanım Kazım Ağa'nı yatıştırmak için elinden geleni yapacaktır. Öte yandan Ferit'le Seyran'ın evliliği çok zor aşamalardan geçecek. Ferit Kazım Ağa'nın Seyran'ı Yusuf'a emanet etmesini kabullenmeyecek. Öte yandan Yusuf'la Dicle'nin ilişkisine şahit olan Sultan Yusuf'u gitmesi için elinden geleni yapacak. Bakalım bizleri daha fazla neler bekliyor arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.